Herkese merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Şimdi videoya başlamadan önce isimlerini okuyacağım arkadaşlarımız var. Görevimiz kuşçuluk, Olgun Karakurt, Can Oynarsa, Bedirhan Güner, Bilal İnan kardeşlerimize selam olsun. Şimdi bugünkü konumuz ne? Şöyle gelelim arkadaşlar. Amcamın oğlu bana güzel bir <laughs> kuluçka makinesi yapmaya çalışmış. Şöyle sadece bir köpükten şöyle içine bir tane termostat koyduk. Şöyle kapağını şöyle kaldıralım arkadaşlar. Şöyle içinde böyle daha yeni çalıştırdım. 35 derece oldu sanırsam. Biraz daha çıkacak. Daha yeni ilk defa deniyorum. Çok ucuz maliyet olduğu için şöyle bilgisayar fanı koymuş. Bir tane lamba koymuş. Şöyle kenarlara su koyabileceğiniz yerler var. Altına böyle kasa parçasını kesmiş. Yani öyle bir şey yapmış. Üstüne şöyle küçük bir tane cam koymuş. Buradan bakabilelim diye. Şöyle havalandırma delikleri var arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 tane. Yani bunu da bir deneyeceğim bakalım. Çok ucuz maliyete yapmış da öyle bir deneyeceğiz bakalım. Belki bıldırcın falan çıkartırsa bu. Yani kontrol edeceğim. Daha yeni çalıştırdım. Sizlere bunun bilgisini de veririm daha sonra. Bakalım bir 37 dereceyi görsün. Ben ondan sonra güzel bir 1 saat 2 saat çalıştıracağım. Tam nemini ayarlasın, şeyini ayarlasın. Tabii nem ölçer de koyacağız arkadaşlar. Bakalım nemini her şeyini ayarlasın. Ondan sonra sizlere de böyle bir şey tavsiye edebilirim. Yani kendiniz yapabilirsiniz. Madem bize sponsor olan yok, biz de kendimiz yaparız değil mi arkadaşlar yani? Tabii ucuz maliyete <laughs> böyle bir köpükten. Yani şöyle bir bilgisayar fanı varsa öyle parçacıdan bulabilirsiniz. Bir tane bilgisayar fanı, bir tane lamba. Ondan sonra böyle bir tane köpük bulabiliyorsunuz. Bu eczanelerde böyle köpükler, tabii ilaç köpükleri bunlar. Bunlardan bulursanız daha güzel böyle bir şekil yapacağız. Ben bir deneyeyim, ondan sonra arkadaşlar size anlatırım yani bunun şeyini. Bakalım bunu çok ucuz maliyetli ya. Bir tane bilgisayar fanı, bir tane lamba. Başka da bir şey yok yani içinde. Bir tane işte termostat şeyini koyarsın, nem ölçer koyarsınız. O da sanırsam 15-20 lira bir şeydi yani, bilmiyorum. Öyle bir şey yapacağız inşallah. Ben yapayım kendim, tekrardan deneyeyim. Ondan sonra sizlere aşağı açıklamalı bir video çekerim yani. Olmadı öyle bir şey yapabiliriz. Şöyle videomuza devam edelim arkadaşlar. Civcivlerimizin keyfi yerinde. Bak bunu ben buna bir çare bulamadım ya. Hep şöyle şöyle sallıyorum da neyse, bizim çocuklar da bayağı büyümüşler. Maşallah olan. Lan bu ne lan? Şu arkadaşlar brahma kırması ama paçasız. Yani bizim biliyorsunuz tavuklarımız hep kırma. Ama böyle de büyük bir tavuk ya da büyük bir horoz olacak. Bilmiyorum horoz mudur tavuk mudur, onu aşağı yorum olarak yazarsınız. Kuyruğu aynı brahma gibi. Çünkü benim eskiden light brahmalarım vardı. Aynı buna benziyordu ama paçaları yok. Maşallah güzel. Ne oldu lan, ne oldu? Şimdi şöyle aşağı gelelim arkadaşlar. Civcivlerimizin keyfi yerinde. Bugün 8. günleri. Tabi hayata başladıkları 8. günleri. Gene keyifleri yerinde. Maşallah baba güzel bakıyor değil mi? Bak şimdi bak parmağımı sokacağım. Var mı? Bak hemen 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 vuruyorlar bana. Gel buraya babacığım bak. Maşallah şunların güzelliklerine bak. Bunlar da büyüyecek. Bakalım yeni makinemizi ben bir deneyeyim. Yani el yapımı kuluçka makinesi. Onu ben bir deneyeyim arkadaşlar. Ona da sadece bıldırcın yumurtası koyacağız. Bu kızımız da burada. Bir de arkadaşlar şöyle biliyorsunuz sobamız yoktu. Çok şükür böyle bir sağ olsun bir abimiz Bize böyle bir soba hediye etti. Yani sobayı ben kendim aldım da o yardımcı oldu bize. Allah razı olsun. Böyle hurdacıdan bir tane soba bulduk. Böyle güzel bir şekilde, içerisi de çok sıcak. Vallahi maşallah terledim bile yani. Çok güzel. Şöyle çim bıldırcınlarımıza bakalım arkadaşlar sizlerle beraber. Şunun kapısını daha da güzel yapabilirim aslında da neyse. Şöyle içeride gördüğünüz gibi yumurta da var. Yumurtalarını almak istemiyorum. Şurada da varmış bir tane. Yumurtalarını almak istemiyorum. Belki gurk otururlar. Belki güzel olabilir. Değil mi kızlar? Şunların güzelliklerine bak ya. Neyse arkadaşlar bir dışarı çıkalım bakalım bizim çocuklar ne yapıyormuş. Şöyle yani kurtulduk elektrikli sobadan. Bu daha güzel. En azından kömür atıyorsun. Birkaç saat yanıyor yani. Öyle bir güzelliği oldu. Bak lambayı patlatmayın, döverim sizi ha. Neyse böyle çıkalım dışarı arkadaşlar inşallah. Bakalım neler varmış dışarıda. Bak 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 bak, bizimkiler hepsi dışarıda ya. Bütün tavukları saldık tekrardan. Tabii yağmur yağdı biraz, dedim dışarıda yeşillik yesinler şöyle. Bak şunların güzelliklerine bak ya. Kara kızım, beyaz kızım. <laughs> Maşallah. Bunlar ne cins acaba ya? Tabii hepsi kırma da işte bilmiyoruz arkadaşlar. Sonra bilmiyorum diyorum. Aşağı yorum atıyor arkadaşlarımız. Neyse bilmiyorsan niye tavuk besliyorsun diye. Öğrenmek için besliyoruz yani. Değil mi arkadaşlar? Bak bak. Gel buraya Osman. Osman manitayı kovalıyorsun. Manita izin vermiyor. <laughs> İşkiyatçı seni. Güvercinimiz şöyle görebiliyor musunuz arkadaşlar? Orada uçuyor. Yani onun da keyfi yerinde. Hava az bir şey yağmurlu ama yine de uçurdum. Kuşlarımız uçuyor çok şükür. Şşt kızlar. Bu ne lan böyle hepsiniz oturuyorsunuz? <laughs> Maşallah. Körümüz burada. Kör. Babacım gel. Gel. Baba. <laughs> Bunlar arkadaşlar bir gün böyle biraz daha büyüsün. Bununla güzel bir kavga edeceğiz. Şimdi Cafer'le Ayfer'i arkadaşlar böyle kapatacağım buraya da. Şimdi daha böyle bir tane tünek yapacağım. Ah, Haydar abiyi dün gösteremedim arkadaşlar sizlere. Bir akşam da bunları çıkartacağım. Zaten arada çıkartıyorum bütün hepsini kapatınca. Bir Tefeo çıkartıyorum. Bir Haydar abiyi çıkartıyorum. Tavuklarını çıkartıyorum. Gezdiriyorum. Yani öyle hapis olarak durmuyorlar. Zaten biz öyle tavuk beslemek istemiyoruz yani. Hepsinin dışarıda olması bizim için daha güzel. Ya böyle burayı da bir düzenleyeyim. Ayfer'i, Cafer'i buraya alacağım galiba. Ya da ispençleri alacağım. Biraz daha büyüsünler. Tefonun yanına alacağım da Ayfer'e çok fazla bindiği için hayvan bari yorulmasın, şu olmasın, daha gelişme aşamasında olduğu için öyle fazla da onu oraya koymak istemiyorum. Değil mi Ayfer'ciğim? Maşallah Sultan da yanında, bu kızımız da. Ya bunlar yeşil yumurtlamıyor aga. Ne yapalım? Şöyle yumurtamız da orada var. Maşallah güzel yumurtamız var. Ne oldu Cafer? Babacığım nasılsın? İyi misin? Çok güzel renkleşmişsin ya maşallah. Senin yerlerine kurban. Gel. Gel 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 gel. Oğlum niye kaçıyorsunuz benden ya? Üçkağıtçılar. <laughs> Neyse bazen şunu alayım. Bu hiç şey yapmıyor. Bu hiç kaçmıyor değil mi kızım? Maşallah kursağı da bayağı doldurmuş. Güzel güzel. Aferin kızıma benim. Şimdi gelelim yan tarafa bakalım arkadaşlar. Neler varmış bizim Tefo ne yapıyor acaba? Nazlı yumurtladı mı? Tefo geliyorum bak yanına ha. Sonra beni dövme sonra. <laughs> Evet yumurta gördüm aynen.
Şöyle maşallah gene güzel bir yumurta yapmış. Arkadaşlar dün burayı temizledim. Videoyu çekecektim. Temizleme videosu gelecek inşallah da biraz sıkıntılı oluyor. Tek başına biraz zor oluyor. Hem o şeyi, telefonu koymaya bir yer yok. O yüzden kendi başıma temizledim. Öyle çekemedim videosunu. Ama bunlar gene şöyle bir kardeş demiş ki abi kendi bokunun üstüne yatıyor, affedersiniz. Şöyle talaş falan döktüm. Orada temizledim. Bir daha talaşlayacağım bu akşam. Yani biraz şöyle arkası pislenmiş kızımızın. Tabi oturdukları için telefonun da aynı şekilde. Ya bunlar böyle burada dursun zaten akşamüstü, tamam. Sakın, sakın girme içeri, sakın. Döver vallahi seni bu ha. Bu hırçın çocuk döver seni. Şimdi şöyle onların da orasını akşamları bunları salıyorum. Gene her zamanki gibi biliyorsunuz dün akşam da <laughs> biraz detone olduk ama gel buraya gel. Gel, nereye gidiyorsun? Gel babacığım. <laughs> Şunun güzelliğine bakar mısın ya? Ya bunlara böyle var ya, onu alacağım evde besleyeceğim ama işte bakalım inşallah ileriki zamanlarda belki eve çıkarsam böyle bir çift alacağım evde besleyeceğim. Şş, sakın bu tarafa abi. Hadi babacığım. Hadi siz bu tarafa gidin, yumurta yapın ya. Bakacağım yumurta yaptınız mı? Şöyle gelelim bakalım arkadaşlar yumurtalarımıza. İyi, yine 4 tanesi buraya yumurtlamış. Aşağıya yumurta yok. Heh, oturuyor. Şimdi arkadaşlar bu dün yumurtaları aldım altından. Bu kalktı. Yani kendi yumurtalarını bırakmıştım. Kalktı, sonra baktım geziyor, tozluyor. Allah Allah dedim, yine oturmadı. Yani ondan sonra yine gelmiş buraya, yine oturmuş. Değil mi kızım? Heh. Tamam tamam, sen gurk musun bilmiyorum da döveceğim seni yani en sonunda. Oturuyorsun bizi kandırıyorsun ya. Bu kadar yalancı olma abi, oturacaksan otur yani. Sen bir şey etmiyorsun. Bari yumurtaları al, altına al. Bakayım kaç tane. Bakayım kaç tane yumurtam var. İyi maşallah. Bakayım altı da sıcak. Oo, altı çok sıcak arkadaşlar. Yani bu yumurtaları belki çıkartabilir. Şöyle hadi otur, hadi hadi. Hadi vuracağım bir tane suratına, şöyle tokatlayacağım seni. <laughs> Çok güzel ya, şuna baksanıza ya. Allah Allah, şunun güzelliğine bakar mısın? Neyse sen otur bakalım. Bakalım bir daha kalkarsan vallahi seni bir daha oturtturmam ona göre, tamam mı? Kapışırız seninle ha. Neyse hadi şöyle bıldırcınlara gidelim arkadaşlar. Bıldırcınlarımız ne yapıyorlar, ne ediyorlar? Bayağı yumurta yapıyorlar ya. Vallahi benim çocuklarım maşallahları var ya. Değil mi çocuklar? Değil mi? <laughs> Şunun güzelliğine bak ya. Bakalım şöyle yere gömmüşler mi? Şu içeri bakalım. Şuraya bakayım. Ha sen niye hapşuruyorsun? Olmaz öyle. Şöyle bir tane burada var, bir tane orada var. Şöyle bakın, ortalığa yumurtlamıyorlar artık arkadaşlar fazla. Şöyle bakalım burada var mı? Burada yok. Şurada var mı? Gerçi genelde hepsi yani gene hepsi oraya yumurtluyor. Bir kardeşimiz demiş ki abi şu içeriye yumurtaları alma, orada kalsınlar, gurk olurlar demiş. Vallahi inşallah olurlar yani, olursalar güzel olur. Benim için de hem makine falan çalışmaya gerek kalmaz, yani makineye koymaya gerek kalmaz. Onlar kendisi çıkartırlar ya. İyi iyi, güzelsiniz, maşallahınız var ha. Şimdi arkadaşlar hangilerini ben yeni getirmiştim ya? Vallahi Allah, onlar herhalde şeye, bidona doğru girdiler. İki tane biliyorsunuz buraya ekleme yapmıştık. Şimdi yeni gelen arkadaşlar makinamızda bakalım ya. O daha makine değil de bakacağız yani. Ona belki kuluçkalık yumurta koyabiliriz. Yani bıldırcın yumurtası koyarsak Belki çıkartırız. Değil mi Osman'cığım? He Osman, manitaları topla. Bak yine geldi sefere de yine şunu çekemiyorum bir türlü arkadaşlar ya. Tam böyle 3 metreye geliyor, gene oynuyor. Çok güzel hayvanımız var. Vallahi iyi, bayağı oyun yapıyorlar yani. Her zaman söylüyorum, oturuyorum, izliyorum yani onları. Şimdi bu makinamızın da tabi sobayı yaktığım için biraz nemi 66'ya kadar çıktı. Şöyle kapaklarını açtım arkadaşlar. Onlar da öyle kalsın bakalım. İnşallah onda nemi gene ayarlanır. Şimdi şöyle gene buna gelelim. Bu bakın 35 derece olmuş içeride gördüğünüz gibi. 35 derece olmuş. Bir saat falan daha çalıştıracağım. Bir iki saat böyle deneyeceğim. Nemini falan bakacağım. İnşallah güzel olursa sadece bıldırcın yumurtası koyacağız buna. Bakalım inşallah güzel bir çıkım alırız. Yani alamazsak da kendimiz zaten buzdolabından yapmayı düşünüyorum. Değil mi kız? He? Ne yapıyorsun orada? Alttan düşenleri mi yiyorsun? <laughs> Yani şunun altı biliyorsunuz tel. O yüzden oradan yem falan düşüyor. Bu tavuğumuz da burada yiyor. Az kaldı. Bunda iyileşir yani. Çok şükür yemini falan suyunu yiyor ama yine de bakalım inşallah bir sıkıntısı olmaz. Gözünde biraz sulanma var sadece. O yüzden hemen ayırıyoruz arkadaşlar. Öyle hasta olan tavuklarımızı ayırıyoruz. Değil mi çocuklar? Bak bak bak, uyumuş uyumuş. Alo, ha, nasıl kalktın hemen? <laughs> Lan sen var ya, yerim sizi ha. Yani arkadaşlar böyle suları bitmiş. Ben hemen bunlara bir su koyayım arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Yanda çıkan videolara tıklayıp öbür videolarıma gidebilirsiniz. Hala abone değilseniz de abone olup like atarsanız çok sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.